Herkese merhabalar. Bugünkü videomda size çeyizimdeki pikniklik ürünlerimi tanıtacağım. Ee, çok uzatmak istemiyorum. İsterseniz hepsine teker teker bakalım. Ama şu çantayı sona saklamayı düşünüyorum. Çantanın içinde olanları. Çantayı kenara alalım. Öncelikle şu piknik kilimimle, piknik örtümle başlayabiliriz. Şöyle çanta şeklinde bir örtü. Şu şekilde göstereyim size. Daha sonra şunu açıyoruz ve şu şekilde çok uzun ve geniş bir örtü halini alıyor. İç tarafı muşamba, şöyle naylon yani daha doğrusu. Üst tarafı şu şekilde katlayınca evet çanta oluyor ve çok rahat bir şekilde gidip istediğiniz yerde serip faydalanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim şu çantaya. Şu çanta termo çanta. Yani sıcak cisimleri sıcak tutuyor, yemekleri falan, soğukları da soğuk tutuyor. Şu anda aç, açamıyorum. Aslında altı daha da derinleşiyor. Ee, şu şekilde içini açıp göstereyim ben size. Önce kameramı bir sabitleyeyim. Bir saniye. Şöyle bir sabitleyeyim şunu. Evet. Şimdi de sizlere çantayı tanıtayım. Şöyle bir çanta. Şu şekilde açılıyor. Bayağı bir var. Hatta şurada bir şöyle şu kısmında da bir açılıp kapanma cırt cırtı var. İçi de şu şekilde. Yani şu anda açık, hatta açmışım. Şimdi ben bu çantayı kullandım. Çantayı sabah dokuzda gittiğim bir yere akşam dört dört buçuk civarı çıktık oradan. Yani sıcak bir yere gitmiştik, işimiz vardı. Ve orada da su satılmıyordu. Biliyorduk çevrede su olmadığını. Yani var ama uzun kuyruklar oluşuyor, sıkıntıydı. O yüzden ben akşamdan bir tane buzlu su koydum içerisine. Bir tane de böyle hafif buzlu bir su koydum. Buzlu su akşam dörde kadar erimedi. Erimedi. Ee, çok iyiydi yani, koruyuculuğu inanılmazdı. Zannedersem Ağustos ayıydı. Ee, çok sıcak bir zamandı ve sularımız e, gayet iyi korundu bu çanta içerisinde. Ee, diğer hafif buzlu attığım su da hafif böyle soğuk bir kıvama, çok güzel bir kıvama gelmişti. Yani ben bu çantadan inanılmaz memnun kaldım. Çok çok beğendim yani bunu. Evet, şimdi termos meselesine gelelim. Evet, benim bir termosum var Tantitoni'den. Ama bu termos piknik için yeterli değil. Ben daha çok bunu iş yerine giderken kullanıyorum.
Ve zaten içerisinde de çaylar, kahveler soğumuyor. Yani çok sıcak tutuyor. Bardağı boşaltıyorum. O şekilde kullanıyorum. Yoksa aksi takdirde üç dört saat kadar soğuk tutuyor. Bir de şu <laughs> tuzlukları aldım. Onları da göstermek istiyorum. Kapaklı olmasına bilerek özen gösterdim. Çantanın içerisine tuz ya da karabiber dökülmesin diye. Şu şekilde. Sarı renginde bilerek seçtim. Rengarenk olsun istedim. Çünkü piknikte kullanacağımız malzemeler rengarenk olsun istedim. Evet. Şimdi gelelim çantamızın içerisinde neler var bakalım. Piknik çantamıza. Şimdi normalde ben bu çantayı buradan kaldırıp açabilirim. Ama ben size göstereceğim diye diğer ucunu açtığım için direktmen açılacak. Ee, piknik çantamızın içerisinde çok tatlı bir çanta olduğunu düşünüyorum. Piknik malzemeleri var. Bu şekilde takım halinde satın aldım ben bunu. Şöyle göstereyim. Hazır piknik zamanı yaklaşıyorken ben bu videoyu bilerek çekmek istedim. Ee, piknik zamanı yaklaşıyor. Artık pikniklere çıkacağız. Ve e, pikniğe çıkarken de şunu unutmayalım diyorum ben. Her anımızda huzurlu olmaya bakalım. Yani yaşadığımız her an, her dakika o kadar önemli ki. Sürekli bizde insanoğlunda şöyle bir e, düşünce yapısı var. Ya geçmişteki dönemlere özlem, ya gelecekteki herhangi bir duruma özlem. Halbuki tamamen şu anda olursak o kadar güzel anlar yaşıyoruz ki. Şu andaki çıkacağımız piknikler, yapacağımız geziler ileride de bugünü özlemeyecek miyiz? İleride de bugünün fotoğraflarına bakıp demeyecek miyiz? Ne kadar güzelmiş. Kaybettiğimiz durumlar olabilir. Kaybettiğimiz kişiler, kaybettiğimiz insanlar, kaybettiğimiz duygular olabilir. Ama hala yaşayanlar da var. Öyle değil mi? Yanımızda olanların kıymetini bilmek gerekmiyor mu? Elimizde olanların kıymetini bilmek gerekmiyor mu? Hala yaşattığımız duygular var. Hala yanımızda bizi seven ve çok seven, değer veren insanlar var. Sevdiğimiz insanlar var. Onları yaşatmak gerekmiyor mu? Evet, bazı şeylerin özlemi içerimiz, içimizde olabilir. Ama hayat sadece bu özlemle mi akıp gidecek sizce? Sadece bu özlemle mi yaşayacağız? Bu bize de haksızlık değil mi? Tabii ki anısı çok güzel olan ve özlediğimiz kişiler, özlediğimiz anlar, özlediğimiz günler olabilir. Ama ömrümüzü buna, bu şekilde özleme odaklamak da haksızlık değil mi bize sizce? O özlem bizim için kenarda tatlı, saygı duyacağımız bir anı olarak kalabilir. Ama hayatta daha şu anda bize ihtiyacı olan insanlar var. Bizim onlara ihtiyacımız, onlara sarılmaya ne dersiniz? Ya da geçmişte kötü bir olay yaşamış olabilirsiniz. Şu andaki anınıza bunu taşıyarak bu anınızı neden heba edesiniz ki? Şu anda sahip olduğunuz duygu durumu o andan çok daha üstün değil mi? Sizler çok kıymetli değil misiniz? Çevrenizdekiler sizin bu mutluluğunuzu görmeye layık değil mi? O zaman şimdi çantamızı açalım.
Çantamızın içerisinden bize piknikte neşe, mutluluk, huzur gelsin diyeceğim ama evet, piknik malzemeleri çıkacak ama. <laughs> Şöyle kenarları şöyle, böyle göstereyim size. Bu arada sevgili bayanlar, ben yaşam koçluğu yapıyorum. Aslında her videomda söylüyorum. Sizleri Instagram adresime mutlaka bekliyorum. Çünkü kadınlarla konuşmak, kadınlarla hmm, dertleşmek, ben bunları seviyorum. Yani kadınların en ufak bir sizin bana faydanız olabilir, benim size faydam olabilir. Faydamın olacağı her konu benim hoşuma gidiyor. Evet, kutumuzu açalım. Açtık. Şimdi şöyle bir tabak çıkıyor. Söyleyeceğim ne olduğunu. Şunu birazcık şöyle geriye alayım. Tabaklarımız var. Çanta şöyle. Önce bir göstereyim size. Heh. Çanta şu şekilde. Bir mavi, iki mor, ondan sonra üç yeşil. Hangi rengi isterseniz, hangi rengi severseniz. Açık pembe, koyu pembe. Şunu şuraya koyuyorum. Sonra alacağım seni. Sarı. Kim hangi rengi isterse buyursun, alsın, kullansın. Evet. Gidin pikniklere, keyfinize bakın. Hiç piknikte sadece açık havanın tadını çıkarın. Sevdiğinizin tadını çıkarın. Eşinizle güzel anlaşmaların tadını çıkarın. Çocuğunuzla, arkadaşınızla, her kimse yanınızdaki, illa eş olmak zorunda da değil yani. Herkes evlenmek zorunda değil. Herkes evliliği tercih etmek zorunda değil. İnsanların tercihlerine hiçbirimiz karışamayız. Nasıl mutlu edecekse hayat onu o şekilde yaşayacak. Kimse de baskılara göğüs germesin, toplum baskılarına bakar mısınız? Alın üstüne ister mangalınızı, kahvaltınızı, başka ne diyelim, pastanızı, evet, böreğinizi, ondan sonra ne bileyim işte dolmanızı alın bunların içerisine çaylarınızla beraber. Ops, çok güzel oldu. Kullanın. Çok güzel değil mi sizce de? Bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu ya. Yani ben bilerek böyle farklı, e, şu çantayı farklı renkte aldım. Çünkü ben e, her seferinde farklı bir fotoğraf çekmek istediğimde, kombin yapmak istediğimde sunumlarda farklı bir şeyle kombinlemek istiyorum. Rengarenk olsun istiyorum. Hayat rengarenk güzel ya hanımlar. Hı? Üzülmeye değer mi bir şeye? Kafaya takmaya değiyor mu? Vallahi değmiyor. Boş verin. Kimi seviyorsanız arayın. Bir kahve için, bir pikniğinize gidin.
Bir hava alın, bir toprağa basın. Kendi düşüncelerinize sahip çıkın. Negatif zihninizin esiri olmayalım hep beraber. Kendime de söylüyorum ben bunları, sadece size değil. Hepimizin ihtiyacı var. Zannetmeyin ki buradan izlediğiniz hayatlarda hiçbir sıkıntı yok. Bakın bu yanılgıya kapılmayın. Herkesin bir sıkıntısı var ama pozitif kalmaya gayret. Pozitif kalmaya gayret ediyoruz. Hep beraber ve bunu biz birlikte de yapabiliriz. Değil mi? Evet. Haydi şimdi piknik malzemelerinizi hazırlayın. Yarın hafta sonu, hatta cumartesi pazar sevdiklerinizi, sevdiğiniz insanları pikniğe çağırın. Kiminle mutlu oluyorsanız. Yalnız şuna dikkat edin. Sevdiğiniz insanları sürekli sıkıntılarımızı anlatmayarak güzel vakit geçirmeye de dikkat edelim. Çünkü bir yerden sonra gerçekten insanlar sıkıntı kaldıramayabiliyorlar. Başkasının sıkıntısını dinlemek istemeyebiliyorlar. O yüzden güzel vakit geçirmeye dikkat edelim. Boş verin, sıkıntılar bahsettikçe çoğalır. Bunlardan diğer videolarda sizinle bol bol bahsedeceğiz. Şimdi benim sizden bir ricam var. Abone olup beğen butonuna basarsanız çok mutlu edersiniz beni. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum duyarlılığınız için. İyi ki dinlediniz, iyi ki varsınız. İyi günler diliyorum size. Hoşça kalın.